Merhaba arkadaşlar, bugün yine tekrardan yazın yaptığımız kampı yapacağız. Şu an ocağın on biri.
On bir.
Ocağın on biri Foça'dayız. Teknemizde sucuklu yumurta kahvaltı yapıyoruz. Bir de pizzamız var böyle. Evden getirdik. Ayran var.
Böyle gösteriyor.
Yukarıda kamera o yüzden.
Her işi ben yapıyorum.
Baya güzel bir açı buldum buradan. Çok güzel oldu. Neyse. İzleyelim.
O zaman o zaman.
Bu arada bu videoya bir yüz like gelsin yine. Bu, bu tür videolar seviliyor bu kanalda. Bayağı izleniyor, tutuyor videolar. O yüzden çekiyoruz. Yaz kış dinlemiyoruz.
Dedin sen.
Cuma ya da cumartesi herhalde İzmir'e kar geliyor. Şu an öyle gözüküyor hava durumunda. Şu an hava çok güzel. Yarın yağış var biraz. Burada. Bakalım. Çarşamba günü de hava soğuyor. Perşembe günü on bir derece. Cuma günü beş dereceye düşüyor. Cuma'ya kadar kalır mıyız? Ölmeme challenge.
Balık olursa kalır.
Pinter attık. Ba- ona balık gelirse, iyi bir balık tutarsak kalırız Cuma'ya kadar ama soğuk oluyor. Bilmiyorum, bakarız. Hı. Savaş var ya. Diyor Çağdaş'a diyor. Sen diyor yemeği hazırlıyorsun diye. Geçiyorsun şey, kameraya koyuyorsun diyor. Masaya gösteriyorsun, kameraya koyuyorsun diyor. Hapur hapur yiyor kameranın karşısında. Bu hafta bayağı hava kötü, deniz kötü. O yüzden buralarda takılacağız.
Birkaç sene sonra gezeriz.
Gidelim sen. Oo.
O daha açık olur.
Gece şey yapacağız mı? O şeyi video açarız yine.
Oo.
Maratonu. Etrafı göstereyim size. Böyle. Her taraf yeşermiş yazın. Her yer sapsarıydı. Güzel olmuş. Kışın da bir ayrı tadı var. Neyse biz yemeğimizi yiyelim gelelim.
Kedicik bizim ekmekleri yedi hep.
Hepsini çaldı.
Çok güzel gözüküyor ya kedi.
Yok yok. Oh!
Bak bak bak.
Hepsi geldi.
Bak bakın her yer kedi. Dillik vermiyorlar yani. Evet arkadaşlar. Yazın gittiğimiz yerlere gidiyoruz şimdi ama bu sefer denize girmeyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ee, arkalara dolanacağız. Bakın şöyle bir vadi var burada. Vadi gibi bir şey. Çakma vadi. Neyse yürüyelim bakalım. Güzel görüntüler çekeceğiz burada ya. Çamur biraz. Evet arkadaşlar. Bizim koyumuza geldik. Biz buraya gelip yüzüyoruz. Ee, tekneye geldiğimiz zaman genelde. Eğer çıkmayacaksak denize falan. Ee, bizim burada, bizim burada bir tane anımız var. Hatıra gibi bir şey bıraktık. Buraya bakalım bulabileceğiz mi? Bir tane kayanın deliği vardı. Ona güzel bir taş koyduk oraya. Bakalım o taş hala orada mı? Bakın şu kaya. Oo, bura bayağı rüzgar oluyor. Şu kaya. Burada da yürümek Survivor parkuru gibi. O deniz bayağı köpürmüş burada. Evet bakın. Buradaymış.
Allah çarpsın.
üç ay oldu değil mi?
Oldu valla.
Vay anasını. Çok güzel manzara ya. Devam edelim şimdi dağlara falan çıkacağız. Evet arkadaşlar. Bayağı bir yol geldik. Bakın. Buradaki ne lan öyle? Bakın arkadaşlar. Rüzgar sesi olabilir biraz. Arkaya biraz müzik yapalım. Hallederiz onu. Şurada ne var? Burada bir şeyler var ama anlamadım.
Arkadaşlar bakın. Böyle bir yer var burada. Bayağı uzun. Bayağı uzun ya. Buz gibi soğuk geliyor şu an buradan. Videodasın. Oğlum nasıl çıktın oraya? Biraz video poz ver. Evet, kedimiz geldi. Çok güzel bir kedi ya. Çok cana yakın.
Kapıları nasıl basıyor? Aha öbürküsü gördü bak. Üstüme bu parçalı şimdi. Bilmiyorum kız. Buldum.
Çok tırnak geçiriyor.
Acayip ha. Tamam mı? Bakın.
Akşam oldu. Maç falan izliyoruz biz buralarda.
<laughs> Senin ayağını kokluyor.
Kediler ayak böyle ayağı sürtünmeyi çok seviyor.
Lan bıraksana ayağını, Allah Allah. Baba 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 baba. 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 Öbür kedi nasıl bakıyor? Katil gibi yemin ederim.
En çok bu doydu. Bu anne o yüzden doydu ya. Doyuruyoruz.
Şimdi ben kafanı yiyeyim mi?
Evet arkadaşlar. Güneş battı, hava karardı. Oturuyoruz böyle, çıktık dışarı biraz. Deniz deniz çok güzel ya.
Bunlar izin vermedi.
Deniz bugün altı sekiz yazıyordu hava durumunda. Vallahi hiç de öyle değil. Bir daha inanmayacağım. Gelmeyecektik neredeyse altı sekiz görünce. Şuna bak. altı sekiz.
Oha ne oldu lan? Kediler toplanmış.
Neyse biz oturalım biraz. Evet arkadaşlar. Akşam yemeğimiz. Bırak da göstereyim. Şöyle. Tavuk.
Çorba. <laughs> Çorba.
Biraz domates sosunu fazla attık. Ama güzel oldu. Daha çok doyarız. Banarız en azından. Vallahi güzel, on numara sofra oldu akşam.
Bir gün yemek yiyoruz.
Bir tane çekiyoruz ya mesela. Bir öncekinin sanki devamı gibi çekiyoruz. Ben bu videoları bir oynatma listesi oluşturuyorum. Bu sağ üstüne koyarım. Kartlara. Bunu izledikten sonra diğer günlere gidebilirsiniz. Veya daha önceki günlere. Öyle güzel oldu.
Felaket rüzgar var. Şurada nasıl gidiyor? Hiç esmiyor. Ya rüzgar esmiyor.
Ses
Evet arkadaşlar. Sabah oldu, ekmeğe gittik geldik. Bakkala. Vallahi bugün deniz beş yedi hesapta. Yaprak kıpırdamıyor.
Yok mu kahvaltıdan sonra girmemiz ya?
Vallahi denize giresim geldi. Hava da güzel yani, soğuk da değil.
Kahvaltı.
Öğleden sonra gök gürültülü sağanak yağış diyor. Bayağı bir uyarı falan da veriyor. Bakalım ne olacak. Şu an hava böyle. Neyse kahvaltıya geçelim. Evet arkadaşlar. Kahvaltıyı hazırladık.
<laughs> Hazırladık.
Hazırladık. Menemen. <laughs> Menemen geldi. Yumurtalı menemen.
Kız benim olur.
Var mı?
Kim yalan öyle?
Yumurtayı bulamayız.
Hadi hadi. Özür dilerim.
Havada parçaladı.
Oldu parçaladı, böldü kaçtı. Ne oldu adam?
Ben nasıl işte?
Beni yiyor. Hiç yanlış. Bu.
Yok mu köyden yoksa sipariş ediyorsun?
Köfte mi?
Beş dakika.
Allah Allah.
Hı.
Nerede ki?
Şeyde. Park var ya şeyde biz aşağıda oynuyoruz. O.
Şundan mı? Telefon olursa?
Yok da bu. Evet arkadaşlar, yeni bir açı bulduk. Saat üç buçuk. Ee, yağmur geliyor. Bir on dakikaya on beş dakikaya gelir yağmur. Hava bayağı karardı. iki üç saat önce şurada denize girecektik.
Sen de böyle.
Girip çıktık biraz geri. Vallahi güzel. on numara açı buldum ha. Keşke daha önce yapsaydık.
Harbiden.
Her yer gözüküyor abi.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Böyle rüzgar bu taraftan esiyor. Buraya böyle bir şey yap. Buralarda otururuz ya. Sinekleniriz.
Nedir?
Sinekleniriz.
O ne?
Takılırız.
Takılırız desene.
Cuma günü karlı gösteriyor İzmir'i.
İnşallah.
Ee, inşallah yağar ya.
İnşallah.
Bizim bizim oralar bizim oralar yağışlı.
Çık çık çık.
Vallahi İzmir'e bayağı bir kar yağmıyor, iyi oldu.
Ya biz görüyoruz ama arkadaş.
Biz görüyoruz. Dağlara çıkıyoruz. Hatta Cuma günü çıkacağız.
O video soyut mu?
Belki de bu videoya birkaç kesit eklerim.
Bu videoyu birleştirir misin yoksa?
Şeye gidersek kesin yaparım.
Birleştireceğim mi işte videoyu? Ha. Hadi şimdi denize girelim. Sonrakinde.
Denize girmeye gerek yok. Girdik zaten.
Girdik mi?
Denizdeysem bu.
Çekmedim. Yine ben yaptım.
Yağmur yağıyor.
Güzel mi?
Güzel.
Ayran. <laughs>
He.
İki gün, iki gün geçti. Ne ölmek mi? Oğlum git.
İkinci günün son öğünü.
Altı tane boğaz doyuruyor. Yüz yirmi sekiz. Şurada bir şey zaten.
Oğlum ne istiyorsun? Burada ne var burada?
Yeter. Al. Ya, ne ya? Ya. Ben alırım. Oğlum ben bunu bunu ülke gibi yapacağım. Bunlarla uğraşamam şimdi gece. Attım attım. Yok. Bak şimdi.
Hadi bir
Şimdi gök geri dönecek.